Merhabalar değerli izleyiciler. Evet, büyük günü <laughs> geride bıraktık. Ee, bir akşam itibariyle Erdoğan muradına erdi. altı yıl sonra Trump'la tekrar bir görüşme yapma şansını buldu. iki saat yirmi dakika sürdü. Büyük bir coşku, büyük bir şey. Ee, övgülerle dolu. Bizim yandaş medya uçtu artık, böyle sevinçten uçtular. Yani e, Gazze katliamını yapmakla suçladıkları, adeta Netanyahu ile birlikte katil dedikleri e, Trump'la Erdoğan yan yana geldi diye artık ne yapacaklarını şaşırdılar. Onların hepsini anlatacağım. Ya bir şey dikkatinizi çekti mi? Şimdi Trump ne kadar coşkulu ve böyle hareketliyse Erdoğan da o kadar durgundu. Bir kere otuz iki dakikalık bir gecikme oldu. Şimdi bu özellikle Amerika Başkanı'yla bir görüşme yapacaksanız e, saniye sekmez, biliyor musunuz? Yani inanılmaz bir şeydir bu. Ee, yani Beyaz Saray Amerika'nın en kurallı, en böyle, bunlar değil tabii. Bu, bu görüntüler eski. Yani bunlar e, evet bu tamam. E, gelişi e, otuz iki dakika gecikti. Artık Beyaz Saray'dan mı, yani bizim bir işimiz çıktı biraz gecikin dediler, yoksa Erdoğan mı gecikti? Onu öğrenemedik. Ama Erdoğan'ın arabadan inişi, Trump karşısında duruşu son derece durgun. Yani böyle hani buradayım da neden buradayım der gibi bir havadaydı. Çıkışta da öyleydi. Yani Trump müthiş hareketli, uçuyor, kaçıyor. Bunlar hep eski görüntüler arkadaşlar ya. Yani bugünkü görüşmelerden değil bunlar. Bunlar hep eski. Yani keşke şey yapabilseydik. Evet, ne yapalım? Yani ama sonuçta işte aynı şeyler. Ama hiç koymasak daha iyi galiba. Eskileri koymayalım yani. Ee, ama işte geceden sabaha <laughs> biraz bize. ee, şimdi hepsini anlatacağım. Yani bizim büyük bir zafer mi? Ne umduk, ne bulduk, kim kazandı? Acayip övgüler sırasıyla anlatacağım ama en başta çok şaşırdığım bir konu var. Bu Heybeliada konusu nereden çıktı? Mesela bunu Trump söylemedi. Direkt Erdoğan söyledi. Erdoğan zaten çok az konuştu. Yani esas sorular hep Trump'a soruldu. Erdoğan bir iki cümle söyledi. İlk işte, yani daha doğrusu soru üzerine de değil. Trump işte övdü, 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 övdü falan. Erdoğan böyle dinledi. Yanında devamlı tercüme ediliyor. Sıra ona gelince işte burada olmaktan onur duyuyoruz. Çok mutluyuz, çok güzel. İşte Sayın Başkan'la işte F on altılar Halkbank dedi. Bak mesela giderken filan hiç Halkbank yok. Ve önemlisi Heybeliada dedi. Şimdi Heybeliada nereden çıktı? Bakın ben bütün şeylere baktım. Erdoğan giderken mesela Halkbank'ı ben anlattım. Başka anlatan oldu mu? Dikkatimi çekmedi ama dedim ki yani Halkbank konusu Erdoğan için çok önemli. Çünkü devlet bankası olduğu için orada bütün e, şeyler de e, var. E, kamu görevlileri var. En tepeye kadar bile uzanıyor. Yani çünkü devlet bankası, eğer devlet bankası olarak bir uluslararası yolsuzluk, bir kara para aklama falan yapıldıysa e, bu ta en tepeye kadar gider. Onun için çok önemli dedim. Fakat mesela şey lafı hiç yoktu. Ee, hiçbir yerde de görmedim Heybeliada'da. Hani Bartolomeos Amerika'ya gitti, işte giderken ona ekümenik dediler demediler, böyle oldu ama Heybeliada şeyi hiç yoktu. Ha, bundan önce konuşuldu mu? Konuşuldu. Bir takım hazırlıklar yapılıyor mu? Yapılıyor ama mesela adada ben sordum bir çalışma var mı diye. Görünen bir çalışma yok Heybeliada'daki Ruhban Okulu'nda. Peki nereden çıktı bu? Zannediyorum Erdoğan'dan bazı tavizler istedi. En hafiflerini söyledi sanki. Yani işte biraz da belki dikkatler oraya çekilsin diye. Tabii e, Trump bunu niye ister? E, zannederim o da Yunanistan'ın tepkilerini azaltmak için. Yani bak sen işte hani Yunan medyasında haberler çıkmış ya. Efendim e, işte Amerika Türkiye'yi mi tutuyor, F otuz beş verecek. Hani bizimkiler de onu, bizim yandaş yalaka medya işte Yunanistan büyük panik halinde filan diye verdi. Ha mümkün tabii, yani Türkiye'nin eşit şartlarda büyümesini istemezler. O ayrı mesele. Ama hani sanki e, Trump'ın Yunanistan'a bir dolaylı hediyesi. Yani bak adamı getirdim ama dedim ki bak şeyi açtıracak. E, Heybeli'deki okulu aç, o bizim için önemli dedim. O da açacağız dedi diye. Bir de tabii bunun açılış gününe e, Trump'ı davet etme ihtimali doğuyor. Yani Türkiye'ye gelmeyecek olan ya da işte bir türlü gelmeyen Trump belki bu açılış şeyiyle gelebilir diye aklımdan geçmedi değil. Şimdi gelelim e, görüşmede bir kere olağanüstü bir övgü. Şimdi hakikaten ben de bugüne kadar ne bir Türk devlet adamı için ne de başkaları için eğer Trump'ın ya da bir Amerikan başkanının bu kadar övgü dolu coşkuyla konuştuğunu duymadım. Onu söyleyeyim yani. Bak cümleler var mesela. Çok saygın biri. Kendi ülkesinde, tüm Avrupa'da, tüm dünyada saygı görüyor diyor. Ondan sonra ne diyor mesela? Muazzam bir ordu kurdu diyor. Kendisini Beyaz Saray'da ağırlamak benim için büyük bir onur diyor. Türkiye ile çok iş yapıyoruz. Türkiye harika ürünler üretiyor. Onlardan çok şey satın alıyoruz. Onlar da bizden birçok şey satın alıyor diyor. Suriye konusunda mesela Erdoğan'ı diyor ki iki bin yıldır diyor hep işgal edilmek olan bir ülke. Türkiye Suriye'yi kurtardı diyor. Suriye'deki zaferin sorumlusu Erdoğan'dır. Bu Türkiye için büyük bir zaferdir diyor. Efendim e, Suriye'deki eski lideri devirme mücadelesinde e, ki başarıdan sorumlu olan tek kişidir diyor Erdoğan için. Ondan sonra Sadece dünyada saygı görmesi değil diyor. Bizim de şu anda işte hani var ya Rusya-Ukrayna savaşı. Oradaki diyor iki lider Zelenski de Putin de diyor aynı ölçüde ona saygı gösteriyorlar. Yani herkes ona saygı duyuyor, ben de duyuyorum diyor. Şimdi biz bunu hiç duymadık bugüne kadar. Tamam yani Ecevit de gitti Beyaz Saray'a, Demirel de gitti, Tansu Çiller de gitti. Övgüler aldılar mı? Aldılar. Özellikle mesela Tansu Çiller, Trump, belki kadın başbakan olmasının da etkisiyle hani daha böyle iltifatlar falan etti ama yani direkt böyle şeye. E şimdi ya Erdoğan bu gazla Türkiye'ye döndüğü zaman kimse tutamaz ha söyleyeyim. Yani bu çok e, yani çok seviyorum bu adamı diyor. Çok çetin biri diyor. Yani diyor mesela inatçı diyor. Ve ben de diyor yani şeydir ama diyor yani çok da sevmem ama diyor yani bu diyor bambaşka bir adam diyor. Yani bunu defalarca tekrarladı. E bu e, garip bir durum. Yani üstün durumda olan, yani şimdi tamam Erdoğan'a dünya lideri işte eşittir falan filan diyorlar ama yani hepimiz de biliyoruz yani Amerika Türkiye'den de bütün Avrupa ülkelerinden de çok çok daha ileri. Şimdi bu kadar güçlü bir ülkenin bu kadar övgü ile söz etmesi hayra alamet değil bana göre. Yani çünkü bu kadar övüyorsanız çok şey almışsınız da demektir. Yani sırf böyle çok seviyorum ya bu adamı müthiş falan değil. Birçok iş yapıyor demektir. Yani bu övgüleri gururla filan anlatıyorlar. Mesela bugün gördüm böyle hashtag bile açmışlar. Hani o dün gösterdim ya bu fotoğrafla nasıl gurur duyulur diye. Hiç görmemiştim onu. Ama bugün şeyde dün bakınca yani benim yayından sonra abi baktım böyle hashtagler açılmış bu fotoğrafla gurur duyuyoruz. İşte bu görüntüyle gurur duymayan ülkeyi terk etsin. Erdoğan'la Trump yan yana yani o İslam ülkelerinden beş tane mi sekiz tane toplantı yaptı Erdoğan'la yan yana oturunca. Ya bunu çok önemsiyorlar. Şimdi bu gurur yani düşünebiliyor musunuz? Gazze katili denilen adam için dostum diyorsunuz. Bir de onun böyle oraya oturtması filan müthiş hoşunuza gidiyor. Bütün Türkiye'nin bundan gurur duymasını istiyorlar. Şimdi şeyi söyleyeyim. Tabii gece boyu dün akşam <laughs> yandaş kanallara böyle baktım. Aman Allah'ım yani izlediniz mi bilmiyorum ama yandaş medyanın tavrı çok komik değil miydi ya? Yani <laughs> ya neler neler söylemediler ya. İşte kimse bu kadar övgü almamış. Tamam onu ben de söylüyorum. Ama diyor ki mesela ya diyor adam çıkmış yorum yapıyor. Böyle iri iri elde sopa. <laughs> Hep diyor gidenler diyor Trump'ı överler diyor. İşte diyor mesela diyor NATO Genel Sekreteri diyor. Adam diyor ki koskoca Hollanda'nın diyor başbakanı. Ulan koskoca Hollanda dedim bit kadar bir ülke neyse. Ama ekonomik olarak bizden güçlü o ayrı. O diyor başbakanı diyor gidiyor diyor. Ne övgüler düzdü diyor. Ama diyor bir tek diyor Türkiye'de diyor Durum çok farklı. Erdoğan'ın hani başta dedim ya biraz durgundu. Yani böyle bir yani Trump'ın o kadar hareketli hallerine Erdoğan böyle gayet şey yani hani neredeyse dokun düşecek gibi. Onu gösteriyor. Diyor ki mesela bu kadar övgü almasına rağmen mesela Erdoğan diyor kalkıp da Trump için tek övgü dolu söz söylemedi diyor. Çünkü ilk defa Türkiye eşit düzeyde iki dünya lideri yan yana geldi. Biri onu övüyor ama öbürü hiç ya biz buraya e, iki ülke arasındaki ilişkileri görüşmeye geldik havasında. Belki de Erdoğan o sırada bir şey de söyleyemiyor, ne bileyim. Yani öyle bir havası vardı. İşte çok gururluydu. Türkiye'de ilk defa böyle bir şey oluyor. İlk defa bir Amerikan başkanı karşısında böyle bu kadar şey diyor. Yani dünya liderine damgasını vurdu diye anlattılar. Hatta öyle ki ya o şeyi bile e, övgü meselesi yaptılar. Şimdi genellikle bu görüşme biteceği zaman içeriden haber gider. Hani makara maracı gelsin. Çünkü yani görüşme bitti, çıkacak, gidecek. Yani onları böyle milimetrik yapıyorlar. Ee, Erdoğan'ın arabası geldi. Bütün kanallar canlı yayında böyle işte Erdoğan'ın arabası geldi. Abi bekle bekle on beş dakika yirmi dakika sonra açıklar. Aman Allah'ım yandaş yalaka yazarlar bunu nasıl övüyorlar? Efendim bu da görülmemiş bir şey. Netanyahu'nun arabası geldi, otuz saniye sonra arabaya bindi gitti. Ama işte bak demek ki içeride hala konuşuyorlar, hala ayrılır, dostlar kolay ayrılmaz falan bunları anlatıyorlar ha. Sonra şey geldi, Erdoğan geldi, işte tokalaştılar, çıktı. Ondan sonra başka bir şey başladı gene yalakalık. Efendim görülmemiş bir şey. Neymiş o? E, Trump çıkan bakanların elini sıkmış. Kim var orada? Yaşar Güler önce çıktı gitti. E, Dışişleri Bakanı, MİT Başkanı, Enerji Bakanı onların tek tek elini sıkmış. Hatta sohbet ediyor. Diyor ki adam, ya diyor mevkidaşı değil diyor. Yani adetten değil diyor Trump diyor. Konuşmaz bile onlar. Ulan içeride oturdular, yemek yediler. Türkiye üzerine pazarlıklar yaptılar. Yani çıkarken el sıkmış. Görülmemiş bir şey. Başka hiç kimseye yapılmadı bu. Bakanların elini sıkmış. Yani demek ki öyle bir şey yaptırıyor ki Türkiye'ye. Ya anlayın. Artık tek tek bakanların falan elini sıkıyor hiç teamülde olmamasına rağmen diyor yani. Bunu övünçle söylüyorlar. E, valla bu kadar güzel geçtiyse ve bu kadar övgü aldıysa kusura bakmayın. Yani bu iş biraz ters demektir. Şimdi mesela şeye bakıyoruz. Gazze konusu geldi. Şimdi Trump soykırım mı destekliyor yoksa kahraman mı? Ben bunu bütün şeye sormak istiyorum. Bu yandaş takıma, A K P'lilere. Ya kardeşim burada durmadan Gazze konuşuyorsun. Bak içeride konuşurken hep Amerika'yı söylüyorlar. Trump demedi hiç Erdoğan. Ama işte ona destek verenler de aynı oranda suçludur. Ulan en büyük destekçi Amerika zaten.
Peki Amerika'da bunu yüzüne söyleyebildi mi? Hayır. O sadece Müslüman ülkelerle, sekiz ülkeyle yaptığı toplantıda adamın yüzüne söylediniz mi? Hayır. Bakın bunların hiçbirini söyleyemediler. Trump rehineleri söylüyor. Mesela o sırada Erdoğan ya da başka bir Müslüman ülke lideri. Efendim çocuk rehineler diyorsunuz ama çocuklar ölüyor. Mesela onlar için bir şey yapmayacak mısınız? Bak yardım gemilerini sokmuyorlar. Gazze'ye yardım ulaşmıyor. İnsanlar, yüz binlerce insan o sahil şeridini gördünüz değil mi? Böyle akın akın gidiyorlar. Bunların yemeği yok, yatacak yeri yok, giyecekleri yok, ilaç yok, çocuklara bez yok, mama yok, süt yok. Mesela bunları dile getirip tamam rehineler önemli ama bu çocuklara bir şey yapacak dediler mi? Hayır. Belli ki demediler, diyemiyorlar. Ama Trump için önemli olan Hamas'ın elindeki rehineler. Şimdi laf arasında şeyi söyledi. Yani Erdoğan bu konuda bir belirleyici olacak mı? Ben ya dedi ki Erdoğan'la dedi yok hayır filan dedi. Ha bak o zaman ben ulan bunu geçiştiriyorsa içeride bunu söyleyecek. Yani dışarıda Hamas'la ilgili Erdoğan'a bir şey söylemeyeceğim gibi konuştu. Ama içeride mutlaka e, bence söyledi. Şimdi Müslüman ülkeler ne yapıyor diye ben merak ediyorum. E kardeşim İsrail'le şey İtalya'yla e, şey İspanya mesela o Sumug mu bir gemi grubu gidiyor hani yardım diye, sembolik ama işte her gemide biraz yardım malzemesi var. İsrail dronları daha İsrail karasularına kilometrelerce millerce varken gidiyor gidiyor işte bomba atıyor, taciz ediyor, bir şey yapıyor. İsrail, İspanya ve İtalya birer gemi gönderiyor. Savaş gemisi. Müslüman ülkeler niye göndermiyor? Müslüman ülkeler niye topluca biz oraya otuz gemiyle kırk gemiyle yardım götürüyoruz, donanmaların eşliğinde götürüyoruz demiyor? Niye diyemiyorlar? Çünkü Trump istemiyor. Bu kadar basit. Ve sen bunu burada kahraman yapıyorsun. Şimdi e, dünkü görüşmeden sonra başka bilgi alamadık. Yani bir şey açıklaması yapamadı. Trump sadece çıkışta böyle harika bir görüşmeydi dedi böyle. O kadar. Bir açıklama yapılmadı. Önce yapıldı. Bir şov yapıldı yani. İşte sorular soruluyor. Efendim şeye soruluyor. Ne derler? Trump'a daha çok zaten Erdoğan'a soru sorun olmadı. Çünkü Erdoğan o kadar durgun ki. Hani belki de soru bile sormak istemediler. Adam cevap veremeyecek diye. Bilmiyorum. Ama yani girerken F otuz beşler konuşulacak, o konuşulacak. Peki çıkışta harika bir görüşme. Bilmiyoruz. Şimdi muhtemelen Erdoğan hemen uçağa binecek. Ee, işte belki bu konuşmadan biraz sonra e, Türkiye'ye inmiş olabilir. Yani çünkü işte on saat uçacaklar. Ee, işte ya indi ya inecek. Uçakta e, herhalde e, şey neydi o?
Cimer Başkanı soruları ve cevapları hazırlayacak. Sonra Erdoğan oturacak, bir fotoğraf çektirecekler. Hepsi böyle abdesthane bardağı gibi dizilecek. He, hepsi güleç bir suratla. Büyük zafer kazandık, Amerika'yı fatih etti, fethettik, dönüyoruz havalarında. Bir fotoğraf çektirecekler. Sonra bu arkadaşlar inecekler, bilgisayara takacaklar flash bellekleri. Ne sorduklarını ve aldıkları cevapları öğrenecekler. Biz de o sayede Erdoğan Trump ne görüşmüş öğreneceğiz. Ama esas öğreneceğimiz o değil. Bakın işin püf noktasına gelelim şimdi. Erdoğan'a çok övgü yapmış olabilir. İşte harika ağırladılar. O filan. Çıkışta da harika bir görüşme oldu. Ondan sonra işte F otuz beş konusunda çalışmalar yapacak. F on altıyı çözüyoruz. Katsayı, yani adam dedi zaten katsayı kaldıracak mısınız dedi. Hani yaptırımlar var ya. Düşman ülkelere uygulanan yaptırımlar demek katsa. Yani o anlama geliyor. Onu kaldıracağız yani ama dedi öyle hemen olmuyor o işler filan dedi. Şimdi bunlar oldu. Fakat biz esas gerçeği nereden öğreniyoruz? Daha sonra Amerikan medyasından ya da Amerikalı bazı yetkililerin değişik yerlerde verdikleri demeçlerden. Şimdi bunun önünü, ön şeyini gördük. Şimdi ne oldu mesela? Bir tanesi Rubio. Rubio Erdoğan'a bayağı ağır laflar etti aslında. Yani aslında aşağılama yapar gibiydi yani. Bunlar dedi, yalvarıyorlar dedi Trump'la görüşmek için. Beş dakika fotoğraf çektirelim diye baskı yapanlar var. Mesela işte dedi Erdoğan dedi Beyaz Saray'a geliyor. Şimdi burada ne oldu biliyor musunuz? Neyin üzerine söyledi Rubio bunu? İşte Erdoğan bir Fox'a demeç verdi. Demeçte dedi ki aynen şu. Sayın Trump, Rusya-Ukrayna savaşını ben bitiririm dedi. Bitti mi? Hayır. Aynı şekilde Gazze savaşını bitiririm dedi. Bitti mi? Hayır. Bu süreçlere dahil olunca bazı bedeller ödeniyor. Şimdi bu Rubio buna cevap verdi. Şimdi e, Rubio böyle dedi. Yani Rubio şey Erdoğan böyle dedi. Rubio da dedi ki liderler istediklerini söyleyebilir ama çözüm gerektiğinde Beyaz Saray'a gelmek isterler. Erdoğan da bu hafta başkanla görüşmek için geliyor. Herkes Trump'la konuşmak istiyor. Adeta yalvarıyorlar. Beş dakika fotoğraf çekmek için yalvaranlar var. Şimdi Erdoğan'a örnek gösterdi. Şimdi buna A K P'den hiç cevap veremediler. Mesela Rubio Amerika'nın Dışişleri Bakanı değil mi? En azından bizim de orada olan Dışişleri Bakanı da oradaki Fox'a değil de ne bileyim N B C'ye, C N B C'ye birine bir şey verebilirdi ya da bir Amerikan gazetesine. O da bir cevap verdi. Hayır. Dün anlattım. Kim verdi cevabı göya? Ömer Çelik verdi. O da C H P'yi suçladı.
Dedi ki yani yabancı devlet adamlarının sözlerinin üzerine hemen atlıyorlar. Bu işte vatanseverlik değildi. Yani saklayamadınız, niye saklamıyorsunuz diyor. Fakat İletişim Başkanlığı, CİMER yani. Onlar bir açıklama yaptılar ve dediler ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın savaşların sona ermesine ilişkin değerlendirmesi çeviri sırasında anlam kaybına uğramış. Erdoğan savaşların sona erdirilmesinin ciddi zorluklar içerdiğini vurgulamış, Başkan Trump'ın çabalarını takdir etmiştir. Şimdi bir yere kadar doğru bu. Yani Erdoğan çözemedi bu adam anlamında söylemedi onu. Ama Rubio'nun da söylediği o. Çözüm için hep Amerika'ya geliyorlar diyor. Bakın yani İletişim Başkanlığı kelime oyunu yapıyor. E şimdi arkadaş yani biz Türkçeyi de mi anlamıyoruz? Erdoğan aynen işte biraz önce okuduğum şeyi söyledi. Ne yani Türkçeyi de anlamıyor muyuz biz? Erdoğan böyle böyle söyledi. Tamam, sonunda dedi ki yani bu işler, bu süreç içine girdim mi zorluklar çıkıyor. E bunu zaten söylüyor. Rubio da buna cevap veriyor zaten. Diyor ki sorunlar çıkıyor ama sorunu çözmek için diyor yalvararak diyor yalvararak Amerika'ya geliyorlar. Olay bu. Şimdi bunu niye anlattım? Bazı şeyler o görüşmede böyle bam bam söylenmeyebilir. Ya da söyleniyor, bizim haberimiz olmuyor. Bize yapılan açıklamalar farklı. Ama işte kamuoyları bilgilendirilirken bu tür numaralar yapar Amerika. Mesela bir tane daha şimdi söyleyeceğim. Bu çok daha vahim aslında. Ankara Büyükelçisi. Neydi adamın adı? Oba, Barack. Obama hep geliyor. Adı soyadı Barack ya. Barack Obama'dan. Barack. Amerika'nın Ankara Büyükelçisi. Bu böyle artık Ankara Büyükelçisi mi, eyalet valisi mi? Hani Amerika'nın <laughs> eyalet valisi gibi davranıyor. Gidiyor, geziyor, bir takım şeyler yapıyor. Siz Osmanlı'ya dönün diyor. Bak ne güzeldi diyor. Sonra bir gün gidiyor S D G'yi artık desteklemeyeceğiz diyor. Öbür gün geliyor diyor ki onlar oradan gidemezler filan. Şimdi bakın çok garip bir şey söyledi. Ve işte benim de belki günlerdir anlatmaya çalıştığım şeyi aslında bir Amerikalı'nın ağzından duyduk. Dedi ki Erdoğan yetmiş bir yaşına geldi. Türkiye bir demokrasi ama otoriter gibi. Şimdi bu diplomatik dilde bayağı diktatör gibi yönetiyor demektir. Çünkü diplomatlar böyle bir lafı bam diye söylemez. Böyle bir güzel kılıfın içine koyar, kadifelerin içine koyar, üzerine de bir çiçek verip öyle sunar. Yumuşatır. Otoriter gibi. Başkan Trump daha iyice bir şekilde çözüm olarak ona meşruiyet vermeliyim dedi. Şu an bu oluyor. Bence bunun sonucu büyük değişiklikler göreceksiniz. Ne meşruiyeti veriyor? Bir siyasi iktidar meşruiyeti nereden alır? Gene aynı şeyi yaptım. Ayağımla. <laughs> Geçen okur diyor ki izleyici, ya diyor onu diyor daha sıkı tutturma. Ya ondan değil ki. Bu, bu gayet güzel tutuyor da <laughs> ben ayağımla bunu hareket ederken çekip düşürüyorum. Yani kordonun ucuna basıyorum. Ondan oluyor. Bakın olay şu.
Meşruiyet diyor. Yani Erdoğan'ın bir meşruiyet kazanması lazım. Bakın, eskiden Amerika, Avrupa Birliği Türkiye'nin demokratik düzeni üzerinde çok kafa patlatırdı. Hatırlayın, Avrupa Birliği'ne giriş doksanlı yıllarda filan Avrupa'dan heyetler gelirdi. Komiser, müfettiş gibi. Karakollara kadar bakarlardı. Efendim Türkiye'de insan hakları ihlal ediliyor mu? Türkiye'de e, demokrasi iyi uygulanıyor mu? Özgürlükler ne alemde filan. Şu anda bunların hepsi bitti. Çünkü Avrupa'nın güvenlik sorunu var. Türkiye tampon. on milyon yabancıyı barındırıyoruz ve baraj gibi tutuyoruz. Üstelik dünyanın şu anda en kanlı ve en çetrefilli bölgesinde müdahiliz bak. Adam boşuna söylemiyor Suriye'nin kahramanı. Yani daha da cesaretlerine gir sen ya diyor, gir diyor Eşşara'nın yanında Suriye'yi sen yönet. Niye? E, sorunu kaldırıyorsun ortadan. Sana yıkıyor bütün şeyi. Bütün pisliği biz temizleyeceğiz. Benim askerim şehit olacak. Ben teröre maruz kalacağım. Ben ekonomik sıkıntı çekeceğim. Ben efendim halkımın gelir düzeyini yükseltemeyeceğim. Batı rahat edecek, Amerika rahat edecek. Şu anda bakış o. İşte Türkiye'ye, Erdoğan'a bir meşruiyet verelim. Türk halkının duygusallığından da yararlanarak. Yani şimdi bu çok açık. Amerika'nın bu, yani Trump'ın bu tavrı o, Türkiye'de acayip sevinç yarattı. Hey be gördün değil mi işte yapıyor. Ulan düne kadar küfrediyordu. Şimdi böyle biraz yanağını okşayınca bu kadar mı sevindirik oluyoruz? Ama biliyor bunu. O zaman Erdoğan'a bir meşruiyet. Onun için başta öyle söyledim. Yani Erdoğan dönecek, tutabilene aşk olsun. C H P'nin falan bu durumu çok iyi değerlendirmesi lazım. C H P'nin üzerine şimdi daha rahatlıkla gider. Hani hep deniyordu ya, işte İmamoğlu operasyonu için Amerika'dan icazet alındı. Şimdi belki de C H P için alındı. Size on gün önce söyledim. Özgür Özel'in ve bazı C H P'li yöneticilerin dokunulmazlığını kaldırabilirler diye. Dün Fatih Altaylı hapisten söylemiş. Baktım böyle sitelerde Fatih Altaylı'dan çok ilginç iddia filan. Lan on gün önce anlattık. Ama işte bir kesim C H P'li bazı gerçekleri duymak istemiyor ve yükleniyor sana. Ya izlemiyor ya işte küfür ediyor filan. Yani o da canı sıkıyor ama bakın bu Amerika gezisi Erdoğan'ı çok cesaretlendirdi. Erdoğan'ı değil daha çok. Etrafını. Çünkü Erdoğan işte gördünüz yani böyle biraz durgun vaziyette. Ama onu yöneten bak MİT müsteşarı orada kardeşim. Trump Türkiye'ye geldiği zaman ya da başka ülkeye gittiği zaman C I A başkanı hemen dibinde mi? Bak bütün onlar konuşulmuş demek. Suriye konuşuluyor, şeyler konuşuluyor, Hamas konuşuyor. Çünkü bunlar Hamas'la sıkı fıkı olan bunlar bu arkadaşlar. O işte İçişleri Bakanı, Dışişleri Bakanı, MİT müsteşarı, Eşşara'yla da Hamas'la da son derece sıkı fıkı, sıkı fıkılar.
O zaman Tayyip Erdoğan'a meşruiyet kazandıralım. Hangi meşruiyet? Yani arkadaş demokrat değil bu adam. Biraz otoriter, hatta diktatör gibi yönetiyor ülkesini filan. Boş verin diyor, bunları söylemeyelim. Biz ona yağdıralım, o da bizim istediğimizi yapsın. Bu nasıl olsa duygusal Türk halkı tarafından da anında kabullenir. Göreceksiniz, kabullenir de. İyi, hiçbir şey olmaz. Gelelim son sorumuz da olsun o. Sonuçta bu gezi nasıl bitti kardeşim? Bir şey bilmiyoruz. Dediğim gibi uçakta İletişim Başkanlığı, o işte Hakan Fidanlar, Fahret şey, İbrahim Kalınlar filan hazırlayacaklar, yazacaklar. Tabii oradan olumsuz bir şey çıkmayacak. Şimdi bu kadar övgüden sonra Türkiye'nin teslim olduğunu söylemek yanlış olmaz. Yani bu kadar övüyorsanız teslim almışsınız demektir. Şimdi sen merak ediyorum. Bu yarın ya da işte bugün içinde öğreneceksiniz. Hep ben de öğreneceğim sizle beraber. Mesela Rusya'dan petrol alımını kesecek miyiz? Doğalgaz ve petrol ne durumda? Yoksa bize bir ayrıcalık tanınacak mı? Çünkü bütün NATO üyeleri kesmeli diyor. Yani Rusya'dan hiçbir şey almayın diyor. Ne bileyim F on altı çözüldü mü? Halbuki dün anlattım size iki bin yirmi dördün başında protokol imzalandı, bitti anlaşma filan diyorlardı. Halbuki hiçbir şey bitmemiş. Adam yine onu konuşuyor. F otuz beşe dönecek miyiz? S dört yüzlerle ilgili bize bir şey söylendi mi? Hamas'la ilgili bir şey söylendi mi? Suriye'yi sen kurtardın, sen hakimsin, bize ne düşecek? Erdoğan Trump görüşmesine girmeden yarım saat önce Milli Savunma Bakanlığı S D G'nin dikkatini çekti. Dedi ki Eşşara'yla uyum içinde çalışmıyorlar. Bu da bizi sinirlendiriyor. Yani e, Eşşara'nın yanında S D G'ye haddini bildirebiliriz'e benzer bir açıklama yaptı. Şimdi bunlar tesadüf olmaz. Türkiye bir maceraya mı giriyor? O taraftan da yüz milyar dolarlık anlaşma falan olacak. Olacak mı bilmiyoruz. Bugün belki bir iki saat içinde en geç Erdoğan'ın Amerika gezisinin ayrıntılarını, yani bizim gözümüzden ayrıntılarını hep beraber öğreneceğiz. Ama üç beş gün sonra Amerikan medyasından ve bazı Amerikalı yetkililerin bir takım açıklamalarından gerçekte ne olduğunu öğreneceğiz. Onun için spekülasyon da yapmak istemiyorum. Ee, kafa da karıştırmak istemiyorum. Ama bu kadar övgü hayra alamet değildir. Bu kadar sevinç gösterisi Türkiye'nin tam teslim olduğunun bir göstergesidir bana göre. Hele bu meşruiyet lafı, Ankara Büyükelçisi adam ya. Yani Erdoğan'la beraber dönecek o da buraya. Söylemesi çok garip. Bunları artık önümüzdeki hafta tekrar değerlendireceğiz. Pazartesi günden itibaren. Yarın ekonomik tarafını konuşacağız. Ee, ne etki olur Onur Çanakçı'yla. Hepinize iyi günler diliyorum ve şimdiden iyi hafta sonları. Hoşça kalın.